Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin güzel oyuncusu Yağmur Tanrısevsin'in setten fanlarıyla muhteşem fotoları geldi. İşte o fotoları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisiyle ilgili en son haber ve bilgileri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Kalp Yarası fanıysanız o zaman kanalımı takipte kalın. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.